Asrın en büyük felaketini yaşadık. Sağlık çalışanları da sevdiklerini, ailelerini ve hayatlarını kaybetti. Bu kayıpların acısı hala yüreğimizde. Sağlık çalışanları acılarını bir kenara bırakarak, insanların onlara ihtiyacı olduğunu bilerek zorluklara karşı canla başla mücadele etti.
Depremin olduğu ilk andan itibaren evden çıkmaya çalıştık ilk başta. Kendi can güvenliğimizi sağlayıp. Daha sonrasında ailemi güvenli bir noktaya aldıktan sonra komuta kontrol merkezine geçtim. Komuta kontrol merkezine geçtikten sonra oradan ambulansların koordinasyonu, zaten saat sekiz otuz itibariyle çevre illerden destekler gelmeye başladı. Sahra hastaneleri kuruldu hızlı bir şekilde. Acil müdahale üniteleri kuruldu. Buralarda hastaları stabil hale getirildikten sonra bu hastaların sevkini yapıyorduk. Sağlık çalışanları olarak zaten ilk andan beri sahadaydık. Halen sahada olmaya devam ediyoruz. Çalışmak zorundaydık. Çünkü burada insanların gerçekten ihtiyacı vardı. Yani halen daha bir rüyaymış gibi. Ne zaman uyanacağız bilmiyoruz.
Hayatını kaybeden sağlık çalışanlarımızı rahmetle anıyoruz. Fedakarca yaraları saran sağlık çalışanlarımıza teşekkür ediyoruz.